Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şu benim yaptığım muhteşem eseri inceleyeceğiz. Ben yaptım. Şimdi ben bir muhteşem bir profesörüm. Şimdi bu arabamız normal bir araba değil tabi. Ben yapsam normal bir araba bu nere dersiniz. Bu araba ön kaldırıp şu tekerlere yaslanıp böyle gidiyor. Altında da ışığı var zaten. Yani bayağı bir değişik. Bu araba benim ilk göz ağrım. İlk yapmıştım. Sefa. Benim diğer videolarımın konuğu. İlk videomu çektiğim kuzenim Sefa var. İlk videomu izlemediyseniz izleyin. Onunla beraber gittik göle. Gölde bu suyun içine girdi. Yanmış. Bütün devre öldü. Sonra ben devreyi tekrar yaşattım ve etrafa böyle bir şey çıktı. Altta bir ışığı var. Görüyorsunuz. Şimdi ben bunun ışıklarını açayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım ışığı. Evet, alttan böyle mavi, kırmızı bir ışık yanıyor. Unutmayın, bu bir çocuk kanalı. Ben her videomda bunu söylüyorum. Benim videomu izleyen bilir. Arkadaşlar, araba böyle giderken şu ışık alttan yanıyor ya. Çok havalı oluyor. Dünyanın en havalı arabası. Şimdi bunu nasıl yaptım? Bir tane uzaktan kumandalı araba devresini söktüm. Buna taktım. Zaten bu devre bozuk. Arabam kırılmış zaten. Bunları da internetten, hepsi buradan bulabilirsiniz zaten. Ucuzlar. 10-11 lira falan şu motorun teki. Onlardan 2 tane aldım. 4 tane de yolda zaten geliyorlar. Sonra şurada bir 5 tane pilimiz var. Hepsi şarjlı bunların. 5'i de şarjlı. Şurada da bir ışığımız var. Onu da o söktüğüm arabanın içinde vardı. Onu söktüm. Şu tekerleri o arabanın tekerleriydi. Bu ondan. Yani bu araba bayağı bir onun teker. Şu da bidon kapakları ve içinde bir tahta kürdan var. Kürdandan bunu yapabiliyorsunuz. Yani o kadar zor bir şey yok içinde. Sonra şöyle pipetlerden ve kartondan şeyler yaptım. Kartondan bilmem neler bilmem neler. Çatısını yaptım. Bunlar da silah gibi gözüküyor yani, gerçek değil. Sonra şurada da şey var. Farları. Bunu da zaten buraya bir pipetle tutturdum. Pipetle yapın çünkü yoksa dönmez. Pipetle olmasa da olur. Hani şu kalem içleri var ya, tükenmez üçlü kalemlerin içi. Onlarla da oluyor. Hatta onlarla daha güzel oluyor. Keşke onlarla yapsaydım. Neyse. Videomuz bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.